Tokat Erbaa Yoldere köyündeyiz. Bugün 27 Temmuz 2024 Cumartesi Yoldere köyündeyiz. Rahmetli Hikmet Kılıç, eşi Efruk Kılınç'ın mevlidi var. Mehmet Coşkun ve Onur Kılıç'ın. Allah niyetinizi kabul etsin.
Sağ olasın.
Yemekleri pişirdiniz şimdi.
Hı hı.
Nasıl oldu diye tadına mı bakıyorsunuz?
Pilavı pişirmedik ben.
He, pilav.
Yok hoca,
He, dolma. Yok sağ ol. Tatallama nasıl oluyor?
Ha böyle.
Yarı pişmiş.
He. Evet Ayten, siz de mi yiyorsunuz tatallama?
Yedik hoca.
He, bitmiş ya, tazelettirseniz.
Daha yemeyeler, yeseler tazeler.
He, sen ye.
Yok tamam, benimki de.
Sizinki de tamam.
Dolmayı çekiyor mu, açak mı?
Çekerük he.
Osman Bey, gör kaç odaklar görür. O yandakiler imden.
Yok, boş tabakları çekiyor.
Boş çekiyor, onu çekiyor.
Yok çekerük ya, menümüzde ne var bir şöyle çekek.
Gitmiyorsun ya doğum hoca.
Hı?
Gidiyor mu yoksa?
Evet Serhat'ın.
Buyur yavrum.
Seni oraya yanımıza oturtmuşlar.
Burada oturuyorum ben. Oraya
He, sana dolma vermediler mi?
Verdiler de yemedim.
He.
Ama yok dolma.
İştahım yok.
Sen yemedin.
Evet.
Niye iki tane alaydın, olmuş mu olmamış mı bakardın.
Sonra yerim.
He, sonra mı yersin?
<laughs>
Evet Nural.
Efendim, dolma yiyor.
He, sen yemesen ben de yemem desen yerdi.
Dedim de yemedi.
He.
En iyisiye çağırıyorum, gelsin dolma yiyek.
Çağır. En iyisi yok ki buralarda. Evet Semra Hatun.
En iyisi yok hemen.
Biz de yemek yapıyor ha böyle işte.
He, güzel.
Yardımlaşıyor.
Arife Arifiye bir şey diyor mu? Arif Arifiye.
Selamlar.
Herkese selamlar. Yoldere'de Hilal da var, ona da selam. Evet Pembe Hatun.
Hoca çekme diyorum, çekiyorum be.
Ey ne var ne şey diyor.
Haz etmiyor.
Neyi haz etmiyorsun?
Çekmeyi.
Sen çekmiyor musun? Ben çekeyim ya.
Sen çekiyorsun. Haz etmiyorum diyorum işte.
He.
Aha bunu çek de kızıyla damadına selam söylesin.
Selam söyle ha.
Kızına bir şey diyor mu kızına?
Selam söyle kızıma ha.
İyi, sen söyleyeceksin.
İstanbul'dakilerin bütün <laughs> geçmişlerini.
Geçmişlerine doğru. Herkese selam de, geçmişlerine değil. Sarsın.
İstanbul'daki oturanların hepsine.
Herkese selam de bari.
Geçmişine.
Evet sen de Damla'ya Begüm'e selam.
O da Sivas'taki kızına selam yolla.
Sana şu dolmanın ağzını.
Bu ne?
Nohut.
He, bu etli nohut yemeği güzel. Çok güzel görünüyor. He, güzel güzel görünüyor.
Dolmayı çek hoca, dolmayı. Canları çeksin herkes.
He. Şu da çorba.
He.
Oo, kemiği de var mı içinde?
Ne kemiği var, sana bırak onu.
He. Dolma da şahane. Oldu, teşekkürler. Oturuyorum. İyi. Hikmet ne oldu?
Bir şey olmadı hocam.